Binlerce hatıralar. Ne garip değil mi? Sanki yaşadıklarımız bir masaldan ibaret. Bir varmış, bir yokmuş gibi olduk. Her şeye hızlı başlamıştık oysa. Ben sana can, sen ise yüreğime canan oldun. Hayata inat, sıkıca sarılırdı birbirimize. O kısacık zamana bir dünya, bir dünya hatıralar ekledik. Bilmem hatırlar mısın? Kaldırımda el ele tutuşup yürürken ayakkabı bağcığın çözülmüştü. Eğilip bağlamak isterken göz göze gelmiştik. Gözlerin, gözlerin o kadar güzel bakıyordu ki, ah o bakışların hala hayalimde canlanıyor. Buz kesmiş ellerimi tutar, ellerinle ısıtırdın. Her uzun bakışmalarımda öyle mahzun, öyle içten bakma derdin, bakma. İnanır mısın bilmem ama sana kırmızı çok yakışıyor, çok. Son gidişimde sımsıkı sarılmıştın bana. İşte o an, işte o an kokun sinmiş kazağıma. Yıkamaya bile kıyamadım, biliyor musun? Öylece saklı tutuyorum dolabın sol yanında. Seninle yaşadığımız her şey o kadar güzeldi ki unutulması imkansız. Kısacık zamana binlerce hatıralar gizledik. Binlerce hatıralar, binlerce, binlerce hatıralar gizledik. Binlerce yaşanmış, binlerce kelimeler, binlerce sevgi sözleri.